Herkese yeniden merhabalar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Buse, Koltuk Sohbetleri'nin ikinci bölümü başlıyor. Evet, Koltuk Sohbetleri normalde Cuma günü yayınlanacaktı. Ama e, sömestr başladı, karnelerinizi aldınız. Bu arada çok merak ediyorum, karnelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Karnelerle ilgili sömestrde birkaç video, sürpriz video gelecek. E, bunun haberini de buradan vermiş olayım. Karnelerinizi nasıl yorumlarda heyecanla bekliyor olacağım ve o yorumlarınızı teker teker kalpliyor olacağım. Karnelerinizi çok merak ediyorum. Bu videoyu cuma günü değil de, yani dün değil de bugün yayınlamamın sebebi de sömestr başladı. Nasıl olsa bundan sonra hep evdesiniz on beş gün boyunca. Ve benim de hedefim on beş gün boyunca on beş tane video yüklemek. Yani her gün bir video atmak hedefindeyim. Ee, o yüzden cumartesiden başlayayım dedim. Cuma günü atmayayım dedim. Bakalım nasıl olacak. Bugün koltuk sohbetleriyle başlıyoruz. Ee, İşte bu on beş gün birkaç günü yemek videoları gelir, birkaç günü makyaj videoları gelir, birkaç günü vloglar gelir falan filan. Evet. Koltuk sohbetleri başlıyor. Koltuk sohbetlerinin ikinci bölümünde konu başlıklarım birazcık üzücü olabilir arkadaşlar. Çünkü e, biliyorsunuz aslında, bilenleriniz vardır. Hafta içi Instagram'dan bunu sizinle paylaşmıştım. Hangi gün? Perşembe günü, evet. Perşembe günü doktora gittim arkadaşlar. Ve doktorla görüşmemiz sonucunda doktor ameliyat olmam gerektiğini söyledi. Ben de bunu Instagram'dan sizinle paylaşmıştım. Teşekkür ediyorum. O kadar çok tebrik, tebrik, <laughs> tebrik yani. O kadar çok geçmiş olsun mesajı geldi ki çok güzel şeyler yazdınız. Beni böyle çok duygulandırdınız. Çok önemli bir şey değil. İlk önce onu söyleyeyim. Ya aslında şöyle. Ben de bu rahatsızlık onuncu sınıfta, yani yaklaşık üç sene, belki de dört sene önce falan çıkmıştı. Ee, yürürken bacağımdan, yani sol kalçamdan, yani sol kalçamın yanından böyle yürürken böyle kapıya vurursunuz ya tak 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 diye. İşte tam olarak o sesten tak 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 diye ses geliyordu benim yürürken o kalçamın sağ tarafından. Yani kemiğim, bu kalçamın yanı, kemiğim böyle bir yere sürtüyormuş gibi bir his var bende de ve ses çıkıyor. Ve annemin duyabileceği bir ses. Yani benim kendi hissettiğim ya da kendi duyduğum bir ses değil. Ben normal yürürken evde falan annem sürekli sorguluyordu işte neden böyle ses çıkıyor falan diye. Daha sonra biz bir sürü ama bir sürü sayısız doktora gittik. Ee, çoğu çözemedi ne olduğunu, tanımlayamıyoruz dedi, tanımlanamayan bir rahatsızlık dedi. İşte kimisi dedi ki evet bunun bir adı var ama milyonda bir görülür, tedavisi yoktur, ameliyat olmaz falan dedi. Biz de en son araştırdık ettik, Kocaeli Üniversitesi Hastanesi'ndeki bir e, doktora gittik. Bundan üç yıl önce. E, o bayağı bilgiliydi bu hastalık konusunda, yani bu rahatsızlık konusunda. İsmi Snapping Hip'miş. Türkçesinde dans eden kalça hastalığıymış <laughs> arkadaşlar. Evet, böyle değişik bir rahatsızlığım var. Dans eden kalça rahatsızlığı, hastalığı diye geçiyor Snapping Hip. Ve e, bacak kasımın kısa olmasından dolayı kemiğimin Yürürken e, kasıma çarpması sonucu kasımın zedelenmesi ve bu her çarpıştaki zedelenişte kasımın birazcık şişmesi falan. Böyle değişik bir şeymiş yani, ben de tam olarak bilmiyorum. E, bence kimse tam olarak bilmiyor. <laughs> Daha sonra ben e, gittim doktora. Doktor bayağı bir ay boyunca bunun üzerine araştırmalar falan yaptı. Daha sonra Kocaeli'nin çok iyi, yani tanınan bir fizik tedavi uzmanı mı denir, ne denir bilmiyorum işte. Onu çağırdı. Hastanede çalışmıyor normalde, başka bir yerde çalışıyor. Onu özel olarak çağırdı. Birlikte beni muayene ettiler. Ve daha sonra dediler ki gerekmedikçe yürüme. Ee, bir kat bile olsa asansör çık. Koşma. Ee, yani gerekmedikçe yürüme ne demek? Hani ne <laughs> gerekmedikçe oturuyorum, gerekmedikçe yürüme diye bir şey olamaz yani. Bu yüzden çok böyle o zamanlar tamam demiştim, yürümem ne olacak falan dedim. Benim de işime gelmişti. Okula gidiyordum, servisle giderim, işte annemler bırakır, bir yere gideceksem annemler bırakır falan diye hep düşünüyordum. O zaman tabii daha çocuktum. Ee, <laughs> ondan sonra fizik tedavi verdiler. Ben iki üç sefer fizik tedaviye gittim. Fizik tedaviye gittikten sonra ağrılarım kesilmişti ama e, fizik tedavi ne zaman biterse ağrılarım tekrar başlıyordu. Derken derken ben gerçekten hiç yürümemeye başladım. Yani gerekmedikçe gerçekten yürümüyordum. Otobüse bile annemler bırakıyordu. Otobüsten iniyorum. Zaten yürümüyorum. E, gideceğim yere ulaşmış oluyorum. Onun dışında hep montaj yapıyorum. Evin içinde bile yürümüyorum. Oturuyorum, yemek yiyorum, kalkıyorum, montaj. Video çekiyorum, montaj falan derken sürekli gerçekten iki yıl, üç yıl boyunca yürü, yürümedim. Yani bir yerden bir yere uzun süre yürümedim, koşmadım. Versus versus. Daha sonra bundan yaklaşık bir hafta önce otobüsü kaçırıyordum ve arkasından deli gibi koştum. Yani ben buradayım, otobüs şuramdan böyle geçti, böyle dolanacak, şuraya gelecek. Benim de buradan buraya koşmam lazım otobüs gelene kadar. Uzak bir mesafe ama koşabileceğimi düşündüm. Ben de baya baya koştum. Hıp hızlı bir şekilde koşmak, nefes nefese kalmıştım. Koştum, daha sonra hiçbir şey yok. Her şey güzel ama ertesi iki gün, yani bir sonraki gün ve bir sonraki gün resmen ağrıdan bacağımı basamadım. Ee, bütün bacağım artık sadece kalçamın olduğu yer değil, bütün bacağım sızlıyor, zonkluyor, ağrıyordu. Daha sonra dedim ki olsun, geçer. Nedenini anlayamadım. Daha sonra geçen cumartesi günü, yani geçen hafta bugün annemle bir yere gittik. Orada üç dört saat ayakta kaldım. Yani dans etmedim, bir şey yapmadım. Sadece dümdüz ayakta kaldım üç dört saat boyunca. Ama e, herhalde çok fazla baskı uyguladım. Yani o ayağımın üzerine baskı uyguladım ya da o bacağımla ayakta durdum diye düşünüyorum. Ondan sonraki iki günde yine ağrıdan duramadım ve dedim ki en son artık gitmem gerekiyor. Allah korusun belki kötü bir hastalık bile olabilir dedim. Ve gittim. Ee, hiç muayene falan bile etmedi. Dedi ki zaten fizik tedavi senin hep kaslarını uzatmak içindi dedi. Ee, kasların uzamamış demek ki dedi. Ee, ameliyatta kaslarını uzatacağız dedi. Yani gevşeteceğiz dedi. Ama dedi Ee, yüzde yüz değil. Yani geçme yüzde yüz geçer. Ameliyattan sonra bir daha hiç bu ağrıları çekmeyeceksin diyemem dedi. Bu yüzden çok kararsız kaldım ben de. Geldim annemle daha tam olarak konuşamadık bu konuyu ama herhalde bir, bir hafta içinde falan karar vermiş olacağım ve bir ay sonra eğer karar verirsem de yirmi beş gün, bir ay sonra falan da ameliyat olacakmışım. Ameliyatta kasımı gevşeteceklermiş ama <laughs> kanın yani şey kesin olmadığı için çok e, çekiniyorum yani, korkuyorum, zaten ameliyattan da korkuyorum. Neyse, bu böyleydi. Ameliyat neden olacaksın, nasıl olacaksın diye çok merak edenler olmuş. Hepsine tek tek cevap yazamadığım için buradan böyle komple bir açıklayayım istedim. Geçmiş olsun dilekleriniz için şimdiden tekrar teşekkür ediyorum ve başka bir konuya geçiyorum. Başka bir konuda artık eğlenceli bir konuya geçelim. Ee, yirmi beş, yirmi altı ve yirmi yedi Ocak'ta annemle birlikte bir yere gideceğiz. Ee, bunun hakkında belki daha önce gitmiş olanlarınız vardır, orayı bilenleriniz vardır. Hem sizden öneriler, belki görüşlerinizi almak için, hem de ben size bunu paylaşmak istiyorum. Yani bu bir sohbet videosuysa bu haftaki ım, bültenlerimi size aktarmak istiyorum. yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi Ocak'ta annemle birlikte Rize'ye gidiyoruz. Ayder Yaylası'na gidiyoruz. Ve orada Kardan Adam Festivali'ne katılıyoruz. Ee, aslında ben bundan bir önceki bir sohbet videomda bahsetmiştim ama süre çok uzun olunca bunu bir sonraki videomda söyleyeyim diye e, kesmiştim o kısmı. Tekrar söylüyorum şimdi. Ee, Ayder Yaylası'na gideceğiz. Daha önce yazın gitmiştik, kışın hiç gitmemiştik. Kışın böyle karlı, zaten hiç kar yağmadı bu sene buraya. O yüzden hem karlı bir ortam, ee, diyeceksiniz ki Uludağ var, Kartepe var. Ama önemli olan aslında bizim böyle bir maceraya çıkmamız ve bebeklerimizi de götüreceğiz mutlaka. Tibet, Melisa, Ada, onlardan birkaç tanesini de götüreceğiz. Hem onlarla birlikte bir kış kar videosu olmuş olsun, hem bizim için de böyle değişik bir anı olmuş olsun ve bol bol vlog çekebilelim diye böyle bir maceraya atıldık ve gidiyoruz yirmi beş Ocak'ta. üç gün falan orada kalacağız. Ee, bu yüzden bunun haberini buradan vermiş olayım. O zamanları bol bol vloglayacağım ve size bol bol paylaşacağım. Tam olarak bilmiyorum. Bunu sizden şu an yorumlara yazmanızı istiyorum. yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi Ocak e, sömestr'a mı denk geliyor? Tabii ki sömestr'a denk geliyor. Şunun içerisinde bir haftamız kalmış çünkü. Haftaya bugün gidiyormuşuz. Aa, inanamıyorum. Haftaya bugün gidiyormuşuz. Ee, bu yüzden belki aile ailesine gidenleriniz vardır, Rizeli olanlarınız vardır, daha önce bu festivale katılmış olanlarınız vardır. Hepsini merak ediyorum ve yorumlara yazmanızı istiyorum. Ee, sizden bilgi almak istiyorum deyip bu konuyu da kapatıyorum ve geçiyorum birazcık magazine. Artık magazine girmek istiyorum. Çok fazla ben konuları konuştuk. Şimdi başka konulara geçelim. Mesela, mesela, mesela bu hafta hmm, magazin turumuza geçebiliriz. Evet, şimdi sıra magazin turumuzda. Ee, hadi şöyle bir şey yapalım. dört dakikada magazin turu yapalım arkadaşlar. Hemen dört ya da üç dakika olsun. üç dakikamı ayarlıyorum.
üç dakikada magazin turu yapacağız şimdi. Aklıma gelen, bu hafta içinde aklıma gelen tüm magazinsel olayları şimdi üç dakikada size aktaracağım. Başlattım süreyi. Ee, öncelikle beni bu hafta çok, en daha doğrusu çok değil, en şaşırtan olay MasterChef Hazer Şef'le Sıla. Ee, neymiş? Takside arkada böyle kafa kafaya vermişler, uyumuşlar falan. Zaten Hazer Şef evliymiş. Tamam, şu an eşiyle ayrı yaşıyorlarmış ama yani adam sevgili olsak sevgiliyiz der ya da hiçbir şey demez, yalanlamaz. Bir program yapacakmış galiba Hazer Şef. Bunun için Beyaz'la görüşmüştü zaten daha önce, Instagram'a post atmışlardı. Ee, böyle ünlülerin jüri olduğu bir program olacakmış galiba. Bu yüzden Sıla'yla da görüşmüş. Normal bir iş yemeği olabilir. İş yemeği sonrasındaki o görüntü beni de birazcık şaşırttı. Takside böyle kafa kafaya vermişler. Arkada oturuyorlar ama demiş ki yüzünüz görünmesin. Yüzünüz görünmesin diye başka bir şey yapabilirdiniz. Yüzünüze başka bir şey tutabilirdiniz. Ya da işte önündeki koltukların kafa koyma yerlerinin arkasına saklanabilirdiniz. Tam ortaya kafa kafaya verince direkt kameramanlar da ortadan çekmişler ve gerçekten şey olmuş. Ee, kötü algılanan, yani kötü değil de yanlış algılanabilir bir e, görüntü olmuş. Bu yüzden ama ben hiç öyle bir şey düşünmedim. Yani normal bir arkadaş olabilirler. Yani arkadaşlar öyle davranabilirler. Evet, bir dakika kırk saniyemiz kaldı. Geçelim Murat Boz'a. Murat Boz'un heykeli yapılmış biliyorsunuz ki bu hani e, Madame Tussauds'tı galiba. Orada e, ünlülerin heykelleri yapılıyor. Tam da böyle selfie çekerken gibi bir pozunu e, heykelleştirmişler. Ben yani çok abartıyorlar, çok benzemiş, ayırt edilmiyor falan diye ayırt ediliyor bir kere arkadaşlar. Ama gerçekten benzemiş, güzel olmuş ve beni rahatsız eden tek şey de e, neden selfie çekilirken, adam şarkıcı neden selfie çekilirken ki fotoğrafını, e, şeklini heykelleştirmişler. Konuşamıyorum, süre azaldıkça bir heyecan geliyor. Ya daha bir sürü magazin haberi vardı biliyor musunuz aklımda? Ha evet evet hemen geliyorum. Acun nokta com'un YouTube kanalında Survivor Türkiye Yunanistan için bir e, program başlatılacakmış. Böyle yani YouTube programı. Hem Türk bir sunucu hem Yunan bir sunucu. Türk sunucu Itır Esen olacakmış, Yunan sunucu da Laura olacakmış. Annem geldi arkadaşlar, bu yüzden süremiz gitti. Ben buna artı on saniye ekleyeceğim. Türk sunucu Itır Esen, yabancı sunucu da Laura olacakmış ve daha Survivor başlamadan önce yarışmacıların nasıl hazırlandıkları falan hepsi hakkında konuşulacakmış. Bitti bu arada sürem. Üf. Sadece üç dakikada sadece üç tane magazin haberi size aktarmam üzdü yani şu anda beni. Neyse. Ee, buradan Acun nokta com'a, Acun Ilıcalı'ya sesleniyorum. Büyük bir e, sunucu kaçırdın, kaybettin Itır'ı alarak <laughs> diyorum. Ve YouTube demek ben demek arkadaşlar, yani ben mükemmel bir sunucu olabilirdim bence falan diyormuşum. Şaka yapıyorum tabii ki de. Ee, onu da değişik değişik bir program olacağı benziyor. Onu da heyecanla bekliyorum. Ayrıca birazcık YouTube magazinine girecek olursak Furkan Yaman'la Bilge Suçuk ayrılmış. Şaşırdım mı? Şaşırmadım. Neden şaşırmadım? Çünkü zaten Başak Karahan'la Enes Batur'dan e, Buna hakimiz. Yani bu kadar YouTube ilişkisinin daha sonra bitmesi. O yüzden çok şok etkisi yaratmadı. O zamanki çok şok etkisi yarattığı için şimdikini hafif olarak atlattığımızı düşünüyorum. Artık bugünkü koltuk sohbetlerini kısa kesebilirim. Şu an düşünüyorum ve söyleyecek olduğum şeyler bunlardı zaten. Ameliyat olmam, Ayder'e gitmemiz, birazcık magazin turu, birazcık YouTube magazin turu ve hem şey söyleyeyim. Bu aralar Meryem Can da Orkun Işıtmak'ta hırsızlıkla ilgili şeyler, hırsızlıkla ilgili şeyler yapıyor. Ee, bilmiyorum, bana birazcık da şey gibi geliyor gibi geldi. Şey gibi geldi yani. Düzmece, yani bu bir oyun gibi geldi. Ama bilmiyorum, Orkun'un ilk önce ifşalayacağım kim olursa olsun deyip de daha sonra kariyerlerini bitirmesi için ifşalamıyorum demesi. Bir kere arkadaşınız da zaten çalmaz bence. O işte bir iş var. Ne yani, şimdi ben de mi çekeyim hırsız girdi falan yani. Bu aralarda bir hırsızlık konusuyla ilgili fazla izlenmek için bir kategori yarattıklarını <laughs> düşünüyorum. Bakalım sonu nasıl olacak. Ee, birkaç şey daha söyleyecektim ama unuttum. Bugünkü koltuk sohbetlerimiz de bu kadar olsun. Ben şimdi sizin için tam iki tane, hatta üç tane mükemmel video çekmeye gidiyorum. Birincisi çok çok istediğiniz, neredeyse gerçekten bir yıldır istediğiniz taco tarifi. Şimdi çok acıktım gerçekten. Taco yapacağım ve bir an önce onu yiyelim. Hem de onun videosunu sizinle paylaşmış olayım. Ayrıca yarın e, biliyorsunuz ki oyunculuk kursum var ve oyunculuk dersine gideceğim. Geçen oyunculuk dersinde güldüğümüz için tatlı cezası var ve tatlıyı hazır almak istemiyorum. Kendim yapacağım. Bir kakaolu kek yapacağım, bir de kurabiye yapacağım. Böyle ağıza dağılan güzel bir kurabiye. O kurabiyelerin de yapımını ve tariflerini sizinle paylaşacağım. Ayrıca bu on beş tatil içinde yine Instagram'dan size duyurduğum, yani duyurduğum, Instagram'dan sizinle paylaştığım ve sizin de tarifini istediğiniz yumurtasız ve şekersiz kek tarifim. Onu da e, sömestr içinde paylaşmış olacağım ve ayrıca sizden şu an tek istediğim şey e, videomu beğenmeniz ve ayrıca bu on beş tatilde size çekmem için bana video fikirleri önermeniz. Bol bol video fikri önerin ki gerçekten her gün video çekebileyim ve her gün video atabileyim. Yoksa birazcık tıkanmalar yaşayabiliyorum arkadaşlar. Evet, bu arada şu tacımı da sorarsanız diye şimdiden söylüyorum. Bu taç Deniz Akkaya'dan anneme hediye. Annem daha önce takmıştı birkaç kere. Ben de bir videomda kullanayım istedim. Instagram'dan Grace Design e, diye aratarak bu taşlara ulaşabilirsiniz. Ama bu Deniz Akkaya'nın anneme hediyesi. O yüzden buradan Deniz Akkaya ve onun muhteşem tatlı kızı Ayşe'ye de böyle kalbimi gönderiyorum. Ve size de kalbimi gönderiyorum ve artık veda ediyorum. Bir sonraki videom çok yakında, belki de yarın gelecek arkadaşlar. Bu yüzden kanalımı takipte kalın. Lütfen abone olun. Bu on beş tatilde abone bombası yapalım ve yüz bini geçelim lütfen. Sizin için her gün video yükleyeceğim. Lütfen siz de benim için duyurabildiğiniz kadar herkese duyurun ve yüz bini bu on beş tatil içinde geçelim. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.